Merhaba, ben psikoterapist Songül Çavdar. Daha evvelki videolarımdan bir tanesinde narsizme karşılık gelen patoloji hangisidir? Ondan bahsedeceğimi söylemiştim. İşte bugün ondan bahsetmek istiyorum. Aslında patolojik bozuklukların isimlerini çok dillendirmek istemiyorum. Ancak tam olarak da bunların videolarını çektiğimiz için birazcık borderline örüntülerden bahsediyor olacağım. Neden bir insan borderline olur? Ben eminim siz bu kişilik bozukluğunu da çok duyuyorsunuz. Neden kadınlarda daha sıklıkla görülür? Biraz ondan bahsedeceğim. Yine küçük bir çocuk düşünelim. Yine anne karnından doğsun ve artık emeklemeden yürümeye başladığında birazcık kurcalamaya ve öğrenmeye başlasın. Kimliklerini oluşturmaya başlasın, koşsun, oynasın. Ve bir gün evde oynayıp annesine oyuncaklarını dağıtmış bir şekilde bekliyorken annesi o gün işten sinirli gelsin, kayınvalidesiyle kavga etmiş olsun mesela, bir tekme vursun oyuncaklara. Sen niye böyle oyuncaklarını dağıtıyorsun, ben bıktım artık senin oyuncaklarını toplamaktan diye çocuğu kötü birime, kötü duyguya itmiş olsun. Ama ertesi gün işten geldiğinde aferin benim çocuğuma, ne güzel oyuncaklarıyla oynaya oynaya beni beklemiş demiş olsun. Sizce bu çocuk bunu kafasında nasıl anlamlandırır? Ben oyuncaklarımla oynadığımda mı iyi bir şey yapıyorum? Dağıttığımda, onu öyle beklediğimde, yoksa hiçbir şey yapmayıp beklediğimde mi iyi bir çocuk oluyorum? Annenin üstelik bir de bu tutarsız bağlamları başka başka günlerde de devam ettirdiğini düşünün. Bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün öfkeli, bir gün daha sakin. Çocuk hep bir iki uçta davranışa maruz kalmış oluyor bakım vereni tarafından. Hep anne anne diyoruz. Bakım veren kim olduğu çok önemli bu noktada. Genelde anneler olduğu için anne diyorum. Ve çocuk tamamen kendi mekanizmasını ortadan ikiye bölercesine bir tarafı iyi atfediyor, bir tarafı kötü atfediyor. Ve İlerleyen zamanlarda karşısına çıkan kişi ona iyi bir şey yaparsa o hepten iyi, onu iyi mekanizmasına atıp orada bırakıyor. Ama o kadar iyi davranışa rağmen bir kötü davranış bile yapsa onu kötü birime yapıyor ve kötüde kalıyor. İşte borderline kişilik bozukluğu bu iki uçta davranış değişikliği ve bu ortadan ikiye bölündüğünde iyiye ve kötüye atma mekanizması ile çalışa çalışa evrile evrile hep iyide kalma, iyiye atma, hep iyiye atacağı insanları hayatına çekmek isteme şeklinde devam ediyor. Ola ki ona kötü davranırsanız ve kötüden gelirseniz bu sefer orayı da merak ediyor ve onu iyiye çekmek için çılgınlarca savaşıyor. Bana hep televizyon yayınlarımda da soruluyor. Neden toksik ilişkiler var? Neden kadınlar bir türlü tırmalamaktan vazgeçmiyor? Kapılarında yatıyor, kötü kötü şeyler yapıyor. Barış benimle, barış artık demek istiyor. Çünkü daha borderline örüntüler taşıyan bu kadınlar aslında o kötü birimden iyi birime geçebilmek için, iyi de kalabilmek için bir şekilde karşı tarafla barış imzalamaya çalışıyor ve kendini bu uğurda feda ediyor, heder ediyor, elinden gelen her şeyi yapıyor oluyor. Peki nasıl tanırız bunları Songül Hanım sokakta gördüğümüzde?
Daha süslü, daha dikkat çeken, her şeyi birazcık abartı olan, mesela saçlarını bir gün mora boyuyordur, bir gün sarıya, bir gün yeşile veya parfümü çok ağırdır ve her gün değişir, yoğun dekolte giyinir, üstü sapsarı pulludur, altı gri pulludur. Hani böyle gözünüze gözünüze bağırarak gelen tipleri birazcık ayırt ediyor olmanız gerekiyor. Çünkü onlar için dikkat çekmek sevilmenin ilk anahtarı gibi ve o şekilde dikkat çekeceklerini düşünüyorlar. Aslında çekiyorlar da. Fakat farklı farklı yönlere gidebiliyor olay. Onlar ilgiyi, sevgiyi göreceğim diye birileriyle sık sık ilişki yaşayabiliyorlar. Çok çabuk eş değiştirebiliyorlar. Birinin ayrılık yası ve acısı bitmeden hemen bir başkasına kolaylıkla gidebiliyor oluyorlar. İçlerindeki kötü birimi yatıştırmak adına yaptıkları bu davranışlar bize farklı farklı şeyler çağrıştırıyor ve onlara farklı etiketler yapıştırabiliyoruz. Aslında o kişilerin ne kadar görülmeye, sevilmeye ve ilgilenilmeye ihtiyacı olduğunu fark ediyor olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Borderline kötü bir şey midir? Hayır, borderline iyidir. Borderline'la terapilerde de çalışmak keyiflidir. Seanslarının birazcık uzun sürdüğünü söyleyebilirim belki. Çünkü onlara ilk önce o iç birimlerinde sevgiyi, kabullenişi, iyi hissetmeyi anlatıyor olmam gerekiyor ki kendilerini iyi de hissetsinler ve dışarı çıktıklarında aynı patolojik örüntülere devam etmesinler. Ve bu borderline kişilik bozukluğu, narsistik kişilik bozukluğu erkekle çok kolay bir araya gelir. Çünkü borderline sevilmek, görülmek, ilgilenilmek istiyordu. Narsizm bunu çok güzel yapar. Ona kendini iyi hissettirir, ona hediyeler alır, onu yüceltir. Ve böylelikle borderline narsizme karşı gözlerinden ışıltılar fışkırtarak bakar. Tam olarak işte narsizmin aradığı, narsistik örüntüden bahsetmiştim. Narsizm, narsizm diyorum, diğer videoyu izlemek durumunda kalacaksınız böylelikle de. Onun gözündeki ışıltı işte narsistik birimi iyi hissettiren bir şeydir. Böylelikle kendi ilişkileri arasında bir denge oluşmuş olur. Aslında biliyor musunuz, her ilişkinin kendi içerisinde bir dengesi var. O örüntüye bu örüntü denk geliyor ve birbirlerini idare ediyorlarsa işte artık o ilişki dengededir ve İkisi bir şekilde çağlarlar. Ama birinden biri rahatsız oluyorsa ya da o ilişkide mutsuz oluyorsa, kendini iyi hissetmiyorsa, heder olmuş gibi hissediyorsa işte tam o noktada terapiler devreye giriyor. Yani aslında bizim kendi içimizde ya da karşı tarafta rahatsız olduğumuz bir duygu, düşünce, davranış varsa, bu başladıysa işte o noktada terapiye gidiyor olmamız gerekiyor. Biz kendimizle mutluysak, kendimizle iyiysek, o davranışımız bize batmıyorsa terapi bunu çözmüyor arkadaşlar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bende ne var acaba? Dur bir terapiye gideyim. Ben birazcık borderline dinledim. Kendimde bu özelliklerden birkaçını gördüm. Dur bir terapiye gideyim demenin aslında çok bir anlamı yok. Bu deneme yanılma yöntemi değil de gerçekten hastalıkların, kişilik bozukluklarının ve dahi örüntülerinin tedavi edildiği bir alan olduğunu bilmek, ruh sağlığının ne kadar incelikli bir iş olduğunu bilerek oraya gidiyor olmak, öylelikle başvurmak çok daha anlamlı.
Ama bir taraftan da şey anlatıyoruz. Biz herkes terapiye gitsin. Aslında herkesin terapilerinden geçmesi gerekiyor diye anlatıyoruz. Evet, kendini anlamlandırmak için de terapiye gidiyor olabilirsin. Ama bir merak uğruna, bir işte bakalım neymişim gibi düşüncelerle terapiye başlamak bence işlevsel sonuç vermez. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ve son olarak borderline kişilik bozukluğu dediğimiz şeyin örüntülerini tam anlayıp tam tanı koyabilmemiz için yine dediğim gibi bir uzman yardımı almak gerekiyor. Ama çevrenizde birileri daha çok dikkat çekiyorsa, kahkahalar daha yüksekse, renkler daha cıvıl cıvılsa orada da acaba borderline örüntüler var mı diyerek bunu anlayabiliriz. Kötü tarafı çok bağlanmacı ve yapışmacı olabilir. İyi tarafı çok sevgi dolu diyelim. Sevgi dolu olabilirler. Sizi coşkuda böyle sürekli hareketli hissettiriyor olabilirler. Bunlarla baş etme mekanizması geliştirmeye gerek yok arkadaşlar. Onlara onların istediği ilgiyi, şefkati ve merhameti verdiğimiz zaman süreç doğaldan akıyor oluyor. Dilim döndüğünce borderline kişilik bozukluğunu anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olur herkese. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.